Hünkârım, bana borcunuz var hünkârım. Size nereden borcum varmış evladım? Efendim, ben ticaretle uğraşırdım. İflas ettim. Boğazıma kadar borca battım. Her gece yatarken Allah'a dua ederim efendim. Evladım, hünkârımız borcun nereden kaynaklandığını soruyor. Dediğim gibi, her gece yatarken Allah'a dua ederim. Dün gece rüyamda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizi gördüm efendim. Sunallahü Aleyhisselam. Bana dedi ki, Hamidimize söyle, her gece getirdiği salat, selam ve zikri dün gece getirmeyi unuttu. Git ihtiyacın olanı ondan iste dedi efendim. Ne dedi, ne dedi? Hamidimiz Ne dedi bir daha söyler misiniz? Hamidimiz... Ne dedi? Bir daha söyleyiniz. Peygamber efendimizi rüyamda gördüm ve Hamidimiz dedi. Bir daha söyleyiniz evladım. Hamdimiz. Al evladım. Evladım. Aldıklarınız yetmedi mi? Yetti paşam. Borçlarımı hemen ödeyeceğim. Selametle. hünkârım? Neredeyse üzerinizde ne varsa alacaktı. Sen ne dersin paşa? Allah'ı billahi tüm servetimi saltanatımı istese verirdim. Dün gece çalışıyordum paşa. Masamın üzerinde uykuya kalmışız. unutmuşuz. Al tetekiyi paşa. Allah affetsin.